Selamlar canlar, ben Nevzat. Bu videoda P U B G Mobile'in on dördüncü sezonu ile ilgili gelen sızıntılara, gelmesi muhtemel olan güncellemelere ve yeni özelliklere göz atacağız. Videoya geçmeden önce bu videoda da beş bin like hedefime ulaşmamda bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. İlk olarak sezon on dört Royal Pass'te ilgili gelen sızıntılara şöyle bir göz atalım hep birlikte. Evet, bu skin'in, ee, Royal Pass'in ellinci seviyede vereceği skin olduğu söyleniyor. Aynı şekilde sezon on dördün Spark the Flame adıyla çıkacağı söyleniyor. Ve içerisinde bu Spark the Flame'in sembolik olayı olarak da daha yeni ekleyip bu kaldırdıkları tapınma modu var ya. Bu tapınma moduna benzer bir şekilde bu sefer tapmıyorsunuz ama mesela oyunda böyle bir lamba var, flash bombası şeklinde. Flash bombasının içini tutuşturuyorsunuz ve size ödül atıyor, hediye atıyor. Buna benzer bir olay getirmişler ve on dördüncü sezonun içerisinde de o güncellemeyi de alacağı da söyleniyor. Bu taraflara getirirler mi bilmiyorum çünkü Twitter'dan çok büyük tepki aldılar. Neyse, devam edelim. Evet, sezon on dördün, e, çeşitli ödüllerini görüyorsunuz. Yeni paraşüt skin'i vesaire vesaire. Yeni, yeni M yirmi dört skin'i. Değişik bir kask var burada. Onun dışında bir sürü yeni emote gelecek oyuna. Bir, bir sürü yeni dans gelecek. Ee, yükseltilebilir özellikte olan çok fazla şey olacağı söyleniyor yeni sezon içerisinde. Hani yükseltilebilir karakter sayısını arttıracakları yönünde bir yaygın bir inanış var. Yine P doksan skinleri var. Bu da P doksanın genel oyun sunucularına eklenme ihtimalini güçlü kılan şeylerden bir tanesi. Bu da bir levelde verdiği kostüm. beş levelde verdiği maske. on levelde böyle bir grenade olayı var. Bu grenade olayına videonun sonlarına doğru girmek istiyorum çünkü başka bir konuyla alakalı. on dördüncü sezonun avatarı da bu şekilde. on dördüncü sezonda böyle bir araç var. Ben bunun e, gerçeğe yansıttığına inanmıyorum çünkü grafikleri P U B G Mobile'e benzemiyor. Daha çok Call of Duty havası var. Ama yine de bir kenarda dursun diyelim. Evet, bu şekilde bir Toros skin'i var. Bu benziyor gerçekten ama. Bunu benzettim. Bu gerçekten hoş da görünüyor. Gelirse güzel olur. Onun dışında bu şekilde emotlar var. Bu emotlar sanırım P U B G Mobile'den ziyade P C P U B G'ye gelecek. Ama bunu da P U B G Mobile sızıntısı başlığı altında s-, duyurmuşlar. Ben de o yüzden hani size aktarmakta fayda olduğunu düşündüm. İşte otuz levelde verdiği outfit bu şekilde. Gayet güzel. Gayet güzel bir kostüm. Benim hoşuma gitti şahsen.
Ee, otuz levelde ücretsiz olarak vereceği paraşüt skin'i sanırım. Yine başka danslar görüyoruz ama arkada yine P C P U B G grafikleri var. kırk R P'de verdiği kask, elli R P'de verdiği bahsettiğim skin, yine danslar vesaire. altmış levelde verdiği uçak kaplaması, altmış beş levelde verdiği bir avatar, yetmiş level paraşütü güzel duruyor bence. Beyaz ve mor çok güzel gitmiş. seksen levelde vereceği çanta. Sanırım buna benzer bir şey oyunda vardı diye hatırlıyorum ben ama yanılıyorsam düzeltin. seksen beş levelde vereceği kasa, doksan level emotlarından bir tanesi, doksan beş levelde vereceği bizon ve yüz R P outfit. Evet, bahsettiğim gibi çok güzel duruyor bence yüz R P outfit'i bu arada. Kafasındaki şeye bayıldım ben. Maskeye bayıldım. Çok tatlı duruyor. Sizler de bu, ee, sezon on dört ile ilgili yapılan skin sızıntıları hakkında düşüncelerinizi belirtebilirsiniz dostlar. Şimdi geçelim başka olaya. Bahsettiğim Spark the Flame olayı bu. Tutuştura basıyorsunuz ve tutuşturuyorsunuz bu şeyleri. Artık ne diyeyim, flashbang'leri. Ve ondan sonra size item atıyor. E P U B G ne anlıyor böyle item atmalı şeylerden bilmiyorum ama bir sonraki gelmesi muhtemel özellikle ağır silah modunun iki nokta sıfır versiyonu. İşte yeni helikopter var biliyorsunuz zaten. Birçok kez YouTube'da görmüştüm. Ee, işte yeni silahlar gelmiş oyuna, yeni roket atarlar gelmiş. Silahlı insansız hava aracı gelmiş. Vietnam Savaşı'nda kullanılan o helikopterlerden gelmiş, Amerika'nın kullandığı. İşte buggy artık suda yüzebilecek. Çünkü buggy'nin yanına bidonlar falan koymuşlar. İşte araçları patlattığınız zaman size mermi atacaklar vesaire. İçindeki mermileri atacaklar. Ee, Air Trophy System denilen olay gelmiş. Yani etrafınızdaki, yani bir radar görevi görüyor bu. Etrafınızdaki her şeyi gösteriyor size. Gelip giden araçları vesaire vesaire. Yine dörtlü ateş eden bir roket atar gelmiş. Onun dışında bayağı yüksek hasar vuruyor. Artık takım arkadaşınızı öldürdüğünüzde onun kartını alabileceksiniz. Ve oyunda gizli odalar var. Bu gizli odaların penceresinden de giremiyorsunuz. Pencereleri de kapalı. İçeri girmenin tek yolu kapıyı patlatmak. Kapıyı bir şekilde kırıp içeri girebiliyorsunuz. İçeride tabii ki de e, kapının zorluğuna bağlı olaraktan da gayet güzel silahlar mevcut. Gayet hoşunuza gidecek şeyler mevcut. Roket atarla da patlatabiliyorsunuz direkt kapıları.
Roket atarlar sanırım artık yakından daha çok hasar vuruyor bize. Yani böyle rakibin üstüne gideyim roketle kafasına uçayım olayı olmayacak. Baksanıza. Takım arkadaşınız bile atsa bayağı bir hasar vuruyor roketler. Buggy'nin etrafında gördüğünüz bidonlar bence buggy'nin suda gitmesine olanak sağlıyor. Bakalım ileride neler olacak. Evet, burada da SİHA muhabbeti var. SİHA muhabbeti çok ilginç. Bir de yer altına giden bir sığınak var. Acaba yer altına ne var bilmiyorum ama bu sığınak beni heyecanlandırmadı diyemem yani. Şimdi şöyle bir olay var. Black Zone'la ilgili bir bilgi vermek istiyorum size. Daha öncesinde P C P U B G oynayanlarınız varsa zaten biliyordur. Yoklarsa da oyunda Black Zone diye bir olay var P C P U B G'de ve sadece Karakin haritasında geçerli. Böyle bir binanın içerisindeyseniz, bir bölgedeyseniz, bina grubundaysanız ve üzerinize Black Zone işareti düşmüşse, yani mor şeklinde görünen o binadan çıkmanız gerekiyor. Bina havaya uçuyor direkt. Böyle bir olay var. Bunun da P U B G Mobile'e gelmesi ancak ve ancak Karakin haritasıyla mümkün olur. Ya da Karakin haritasından ziyade oyuna ekleyecekleri yeni ağır silah modu içerisinde de kullanabiliriz belki bu bombayı. Onun dışında gelecek ve gelmesi muhtemel olan güncellemelerden bir tanesi de e, Thompson'ın üzerine scope takılması. Artık P C P U B G'de bu şekilde biliyorsunuz ki. Onun dışında Erangel iki nokta sıfır güncellemesini dikkate alacak olursak, Erangel iki nokta sıfır güncellemesi doksan F P S destekleyeceği için daha önceki videolarda da söylediğim gibi P U B G Mobile'e gelmesi biraz zor. Sebebini merak edecek olursanız eğer, benim şu anda bile telefonum P U B G Mobile'e altmış F P S bile zor oynatıyor. Ve telefonum çok kötü bir telefon olmamasına rağmen. Bu da demektir ki P U B G Mobile'in optimizasyonunda birazcık sıkıntı var. E, haliyle e, mobile oyun camiasında çığır açan bir oyun haline geldi bu P U B G Mobile. Hani bu adamlar getirecekleri güncelleme ile Erangel iki nokta sıfır daha büyük detay içerecek çünkü ve doksan F P S ile gelecek. Telefonu altmış F P S bile oynatamayan insanları tamamen dışlamış olacak. Bu da insanların Erangel haritasını oynayamamasına sebep olacak büyük bir çoğunluğunun. Yani P U B G Mobile şu an ne yapıyor? İnsanların eskiyen telefonlarını yenilemesini bekliyor ve aynı zamanda da haritayı optimize etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Asya bölgesindeki sunuculara verdi ama global sunuculara vermedi şu an güncellemeyi. Bu da Erangel iki nokta sıfırı on dördüncü sezonda görebilir miyiz, göremez miyiz olayını birazcık muamma bırakıyor. Bunun yerine oyuna daha önceden videosunu yaptığım yeni getirecekleri dört mevsim şeklinde olan, yani Erangel, Miramar, Vikendi, Sanhok dördünden de özellikler barındıran bu yeni haritayı getirebilirler. Bu haritayla biz oyalanırken de Erangel iki nokta sıfırın son sürümünü hazır hale getirmeye çalışabilirler. Tabi bunlar benim düşüncelerim. Değişiklik gösterebilir. Farklısı da olabilir. Tamamen farklı bir şekilde hemen önümüzdeki hafta bile gelebilir. Bu özelliklerden bazıları on üçüncü sezon bitmeden de gelebilir. Ama dediğim gibi Erangel iki nokta sıfırı yakın dönemde ben beklemiyorum. P U B G Mobile için de çok büyük risk oluşturduğunu düşünüyorum bu güncellemenin. Evet dostlar, umarım videoyu izlerken bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım yaptığım tahminler tutar. Umarım bahsettiğim özelliklerin çoğu yakın zamanda gelir. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.